Aman Allah'ım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte heh, siz, sizlerle birlikte bir dakika, başka YouTuber'ların girişini çalıyorum falan olacak. Bugün sizinle e, dağlara tırmanacağız. Gördüğünüz gibi. O yüzden dağ kaskımızı, dağ ceketimizi, çantamızı, bir de bu arkadaşımızı, yani ayakkabılarımızı aldık. Bu fişekler var. Bu arada suyumuz da var. Anamız yolda giderken vermiş herhalde. Suyumuzu da ilerideki dinlenme yerlerinde doldurabiliyoruz. Yani başlayacağımız yer burası. Tabii ki de biz Türkiye'yi seçtik. Bir Türk olarak. Arkadaşlar oyunum çok kötü. Çok kötü. O yüzden hadi. Aa, bu çok zor. Nasıl yapacağız? Anam, anam arkadaşlar öldüm. Heh. Ölümden zor kurtulduk. Bir dakika, bu ne? Sanırım buradaki harita. Mekan haritası. Hem dimdik gidiyoruz. Merdivenleri geçiyoruz. Lan Şehmuz. E ne var abi? Kardeşim. Zaten önümüzde yol var ya. Abi olsun be ya. Olsun be ya diyor. Sen benim laflarımı mı, D S'nin laflarını mı çalıyorsun lan? Benim demeyeyim şimdi. He çalayım. Sıkıntı mı var kardeş? Bak bak iyice mahalledeki kekolarla takıldı bu. Ondan sonra kardeş mardeş. Oğlum ben şimdi abinim lan. Adamın aşağı oyunu başıma. Su içsem mi? İçeyim içeyim. Bu arada sanırım canımızı ileride dolduruyoruz. Biz şu anda neredeyiz onu bile bilmiyorum. Büyük ihtimal evet. Kaç metrede olduğumuzu görebiliyoruz. Şuradan yüksekliğe bakarsanız görebiliyoruz. Ha, bu video on beş dakika falan olacak yüksek ihtimalle. Bir dakika. He, yo, orada çıkış yeri yok. Arkadaşlar oyun çok pis donuyor. He, yeni başlayan sıkıntı mı var lan? Hıyar ağasın. Ayıp oluyor ama. Sana demedim oğlum. Tamam.
Abi bana demedin dedim, bak nasıl da nazar değdirdim. Oğlum sen laf sokmayı da mı öğrendin? He, şuna bıçak da çakarım laf da. Oğlum bak oyundan çıkarım sen yok olursun. Abi özür abi. Tamam hadi özrünü kabul ediyorum ve reset çekiyorum. Çünkü canımız çok azaldı. Hocam bu neden G T A'daki ölüm, ölüm şekline çok benziyor? Sebep? Dın dın da dın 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 dın. Dın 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 dın. El sağlık şişesini alabiliyor muyuz? Yok. El feneri yok. Ya, renge ihtiyacımız yok. E, yeni başlıyoruz. Sıfır sefer yapmışız. Hmm. Enerji çubuğu enerjimizi dolduruyor. Üç. Şimdi gidebiliriz de arkadaşlar benim oyunum hala çok kasıyor ve bunlar da Türk. Selam. Ben dağa gidiyorum. Hadi bay bay. Ben burada başka Türkler gördüm mü böyle yaparım. Artık. <coughs> Hmm. Hop. Yes Michael Jordan. Yes Michael. Yes. Yeah. Yeah. Öleceğim ben. Ben çok korktum. Düşük can. Lan oğlum bas kampındayım da canımı nasıl yenileyeceğim? Sağ ol aptal. Yani mecbur böyle diyeceğim. İşe yaramaz ya. Hacı direkt ben gidiyorum. Direkt. Arbatları pıtık pıtık pıtık. Dın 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 dın. Aa, Alman. Yanımdan Alman geçti. Abi euro var mı? Önümdeki arkadaşla birlikte oyunum ölmediği sürece doğru düzgün gidebileceğiz. Tabii ki ben bir noob olduğum için yani üstümde de görüyorsunuz yeni başlayan yazıyı. Yazı. Yazıyor.
Hmm. Bu arada abone olup like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni aşırı sevindirirsiniz. Bu arada kanalımız bir abone ve bir like olmuş. İlk abone olana ve like atan cidden çok teşekkür ederim. Kendisi Discord adresini versin. Onunla oyun oynamak isterim. Dın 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 dın. İyi iyi, şu ana kadar canımız gitmedi. O sırada can. Ya gidip kalmış gibi yaparsın. Ne diyorsun o? Anam hayır hayır. Hayda hayda. Lan ben en iyisi konuşmayayım arkadaşlar. Bu ne, nazar değdirdim. Bildiğiniz. Hop anam. Çok dikkatli olmalıyım. Buralarda anam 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 anam. Hop. Aha. O Türk olsun ya. Türklere yakışıyor he böyle giysiler. Söyleyeyim onu. Bence yakışıyor. Bu arkadaş da mı Türk? Almanlar da çok oluyor bu oyunda. He, alamaz mı? Oğlum ne diyorsun? Almanya İsrail'i mi destekliyor? Destekliyor mu desteklemiyor mu yorumlara yazın. Hop piu. Piu. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu arada izler çıkıyor, çok güzel. Keşke diken izi de çıksaymış. Kraliyet tırmanışı, aynen aynen aynen. Biz kral olmadığımız için demiyoruz. Hmm. Ben düşmem ya. Zaten herkes benim ayağımı kaydırıyor. Uy, au au au. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Hav. Nece konuşuyorum lan ben? Yenileri öğrendim arkadaşlar kendi içimde. Arkadaşlar bundan sonra bunun hemen ikincisini çekeceğim. Çünkü İsrail mi lan o? İsrailli inşallah düşer, amin. Siz de dua edin. Daha demin gördünüz. İsrail bayraklı bir velet var. Bir adam var ya da. Velet midir, adam mıdır? Adamsa adamdır. Malsa maldır. Ki yüksek ihtimal mal.
Hı. Gömdük suyumuzu. Arkadaşlar geçmek zor. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız geçebiliyormuşum. Ama deneyeceğim yani. Eğer yapmazsanız geçemezmişim. Öyle diyorlar. Haydi bakalım. Aa, bu arkadaşımız da Türkmüş. Türklere. Türkler iyidir. Biz de Türküz. Elhamdülillah. Anam. Arkadaşlar ben bile bile düştüğümü falan zannediyorsanız yeminle bile bile düşmüyorum. Öleyim, öleyim. Hadi öldürün. Kill me. Askli, look at me. Karanlığı görünce ben. Yeter be. Bu sefer speedrun yapmak istiyorum. Hop. Cuguli. Cuguli cuguli cuguli. Yeni, ikinci yeni dil cugulice. Ya neden Türk yok? Daha deminki iler, daha demin ilerideki adam Türktü. Öldüm, onu kaybettim. Bayrak almak istiyorum. Ya Türkiye bayrağı alacaktım. Benim Robux'um yok. Yeminle Robux'um yok. Hmm. Hıya. Yana atlayacakmışız. Hıya. Hayret, ilk defa burada düşmedim. Videoda bakarsınız ilk defa mı düştüm düşmedim. Görürsünüz. Bu arada bu videodan sonra hemen diğer videoyu başlayacağım. Çünkü sadece on beş dakikalık videolar çekebiliyorum. Hop. Bu sebebini önceki videoları izlediyseniz biliyorsunuzdur. Anam, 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 anam. Canım, yüzde bir canım gitti. Hık. Yes. Oh yes. Anam. Aha. Hayata tutundum. Tutun. Tutundum işte. Bir dakika, nereden gideceğiz? Bu kızı takip edek. Evet. Edince sonuca bak. Giriş, gelişme, giriş. O da bize dal vermiş. Şu anda gayet iyi gidiyoruz.
Tut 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 tut. Anam. Az kalsın düşüyordum. He, daha demin burada ölmüştüm. Ölmeyeceğim. Ya hak anam. <gasps> Helal lan sen Şehmuz. Abi vallahi mahalledeki kekolarla. Oğlum sen neden her zaman başka bir şekilde konuşuyorsun lan? Direkt. Arkadaşlar bu Şehmuz'un suyunu bitirelim mi? Abi vallahi hepsini içirtme. Çişim gelir ölür. Oğlum hemen kara yaparsın işte. Ne diyoruz ya biz? Heh. Geldik kabusuma. Dun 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 dun. Arkadaşlar ben burada videoyu durduracağım. Geçtiğim an yeniden başlatacağım. Geçici olarak. Arkadaşlar geçtim ilk denemede. Nasıl yapabiliyorsun diye sormayın. Vallahi vallahi billahi inanamadım. Atlayayım. <laughs> Ya anam. Ben direktmen turkuaz ışığı gördüm. Arkadaşlar yok sanırım bu olmayacak ya. Olmaz. Olmaz. O zaman görüşmemek üzere, ben gidiyorum. Arkadaşlar karakter gidiyor. Vallahi kendim kontrol etmiyor falan diyormuşum. Oğlum yandan kontrol ettiğim gözüküyor lan. O kadar mal ve fakirim. Hii. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.